Ben her gece uykusuz gözlerimle, gözlerin hayaliyle tekrar tekrar ben yine sana aşık olurum. Aramızda her ne varsa husumetten, kinden yana bir anda unutur, yine seninle sabahlarım. Göz kapaklarıma binlerce ton sitem çöker, küfürler dolar ağlamaklı. Ben yine sana aşık olurum. Unuttuğumu sanırsın, belki de üstünden yıllar geçti diye. Teninin kokusunu, nefesinin buğusunu, ellerinin titrek sıcaklığını ve dudaklarının kuruluğunu, öptükçe seni alev alev yandığını yüreğinin, kalp atışlarında bile beni hecelediğini tüm suskun halinin. Ne kadar kopsam da hayatımdan gider ayak, silip atmaya kalksam da tüm anıları tek kalemde yüreğinden, bıkmam, yılmam, usanmam, doya doya yaşamaya çalışırım şükrederek seni. Ben yine sana aşık olurum. Aşık. Bazen zamanın çürüdüğünü hissederim sana sitemler ederken. Utanır kalırım kendi halime. Belki de pişmanlıklar boğar beni kahrettim diye. Sana ve kendi kendime. Ama vazgeçmem senden, seni sevdiğimi söylemekten vazgeçmem. Herkes yadırgasa beni dalga dalga içimden geçenleri. Mavi rüyalar sarar bedenimi. Yeşil kuşkularla boğuşup acaba mı diyerek seviyor mu o da beni? Cevabını almadan yine dalar gözlerim denizdeki raks eden yakamoza. Derin hırçın dalgalarda boğulurcasına susarım. Bir uğultu gelir yine içimden çöken bitap bedenime. Secde ederim yine kendi sevgime, seni ne çok sevdim diye. Ben yine sana aşık olurum. Aşık. Ben yine sana aşık olurum. Bıkmam, yılmam, usanmam. Doya doya yaşamaya çalışırım şükrederek seni. Ben yine sana aşık olurum. Aşık.
Ben yine sana aşık olurum. Şiir Ali Mete.
Loş ışık.